ALTINKUM Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde iki yüz elli metrekare arsa içerisinde köşe başı konumda dört artı bir açık mutfaktan oluşan villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamız tamamen müstakil, havuzlu, bahçeli ve özel otoparklı. E, villamızın fiyatı dokuz buçuk milyon T L. Pazarlığımız mevcut. Araç ve Didim içi daire ve arsa takasına da açığız. E, hemen lokasyonla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. En yakın plaj Mavişehir plajına iki kilometre mesafedeyiz. E, şehir merkezine daha yakın bir konumdayız bugün. Merkezi bir lokasyondayız. Çarşıya, pazara, A V M'lere de bir kilometre mesafedeyiz. Dilerseniz villamızı tanıtmaya başlayalım. Burada bir tane, e, yaklaşık otuz otuz beş metrekare büyüklüğünde müstakil havuzumuz bulunuyor. Savaklı sistem, taşmalı sistemden yapılmış havuzumuz. Hemen buraya bir tane yapay şelalemiz gelecek. Şöyle etraflıca villamızı gezelim. Yaya girişimiz buradan verilmiş. Köşe başı bir konumdayız dedik. Denge deposu ve motor alanı buraya bırakılmış havuzun. Ee, yaya girişimiz burada. Otopark girişimiz de diğer tarafta. Tam müstakil bir villa geziyoruz. Burada, e, ekilebilir peyzaj alanımız var. Daha, e, peyzaj çalışması daha yapılmadı. O da birkaç hafta içerisinde yapılacak. Yapılmış bir şekilde size teslim edilecek. Şöyle bahçe duvarlarımız da gerçekten çok güzel olmuş. E, patlak doğal taştan yapılmış bahçe duvarlarımız komple. Normalde pahalı bir işçilik, işçilik ama bahçe duvarlarını komple müteahhit firmamız patlak doğal taştan yapmış. Üstünde de aplik lambalarımız bulunuyor. Şöyle hemen evimizin dış cephesinden de biraz bahsedelim. Birinci kata kadar patlak doğal taş çalışmasını evimizin dış cephesinde de görüyoruz. İkinci katlarda, ikinci katta, e, beyaz renge boyanmış. Hemen burada salondan çıkış yapabileceğimiz veranda alanımız bulunuyor. Hemen onun yanında da evimizin bir araçlık özel otoparkı bulunuyor. Bu isterseniz buraya bir motor taktırıp bu kapıyı da otomatik açılır kapı yapabilirsiniz. Hemen giriş kısmına doğru gidiyorum. Burada ekilebilir peyzaj alanımız var. Devam ediyor. L şeklinde tam müstakil bir villa. Giriş kapısındayız. Hemen şöyle içeri gireyim. Sizi de içeri alayım. Çelik kapımızı kapatıp tanıtımımıza devam edelim. Sur kapının birinci sınıf çelik kapısı kullanılmış. Giriş yapar yapmaz burada ufak bir koridor alanı bizi karşılıyor. Hemen sol tarafında ahşap desenli lake malzemeden vestiyer alanımız yapılmış. Sağ tarafında da, e, evimizin zemin kattaki W C lavabosu bulunuyor. Duşakabin yeri bırakılmamış. Sadece W C lavabomuz var. Tam karşıda da çamaşır makinesi yeri bırakılmış. Seni tam köşeye alayım. Burada açık mutfağımız bulunuyor. Sağ tarafım açık mutfağımız, sol tarafımda salonumuz.
Ee, burada geniş bir salonumuz var. Ee, yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışmasını görüyoruz. Tavanda beyaz renkte ledlerimiz var. Ee, hem mutfağa hem buraya da güzel avizelerimiz gelecek. Odaların avizeleri daha takılmadı. Avizelerimiz haftaya geliyor. Montajı yapılacak. Süpürgeliklerimiz antrasit renklerde. Burada dışarıda bahsettiğim veranda alanına çıkış yapabileceğimiz boydan pencereler kullanılmış. Aynı zamanda bütün pencerelerimiz otomatik panjur sistemine sahip. Ee, gerçekten güzel bir villa geziyoruz. T V ünitesi yeri de tam karşıya konulmuş. Tam köşeye alayım seni. Burada T V ünitesini koyabileceğiniz elektrik ve e, internet kabloları buraya bırakılmış. Geniş ve kullanışlı bir salonumuz var. Dilerseniz mutfağımıza doğru geçiş yapalım. Yine yerlerdeki seramik çalışması buraya kadar devam ediyor. Hemen burada yan taraftaki havuza ve bahçeye çıkabileceğimiz boydan pencerelerimiz var. Gün ışığını da çok güzel alıyor. Burada da beyaz renkte lake malzemeden mutfak dolaplarımız yapılmış. Buzdolabı yerimiz buraya konulmuş. Burada granit malzemeden mutfak tezgahımız bulunuyor. Tezgah arasına da aynı granit malzeme devam etmiş. Arkadaki bahçeye bakan bir servis ve havalandırma penceremiz bulunuyor. Bulaşık makinesi yeri buraya düşünülmüş. E, fırınımız, ankastre ocak ve davlumbaz yerimiz de buraya bırakılmış. Dilerseniz üst katlara doğru çıkalım. Triplex bir villa gezeceğiz. dört odadan oluşuyor. Bir tane odamız ebeveyn banyolu. Yine e, merdivenlerde, yerlerde, e, basamaklarda mermer kullanılmış. Basamak aydınlatmalarımız takılmış. Alüminyum korkuluğumuz takılmış. Burada da bir tane e, havalandırma ve aydınlatma penceremiz bulunuyor. Üst katta burada uzun bir koridor alanı bizi karşılıyor. Hemen koridordan çıkış yapabileceğimiz balkon bırakılmış buraya bir tane. Hemen bu balkondan bahsetmek istiyorum. Burada ufak bir balkonumuz var ama e, işlevi çok diyelim. Burada merkezi klima sisteminin e, motorunu koyabileceğiniz alanı burada bırakmışlar. Yani evimizde buraya bir tane motor koyuyorsunuz. Evdeki bütün klimaları bu motordan yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda kat kalorifer sisteminde döşeli evimizde ısı pompasını koyabileceğiniz yerde buraya bırakılmış. Yani bunları koyup buraya da cam balkonla çevirip bunları da buraya koyduktan sonra e, evin içerisinde sizi kullanım alanınızı kapatmayacak şekilde, fazla yer kaplamayacak şekilde buraya koyabilirsiniz. Hemen burada dediğim gibi uzun bir koridor alanımız var. Hemen ilk odamızdan başlayalım. Bu katta üç oda, bir tane de genel kullanım banyo, lavabo gezeceğiz. Evet, ilk odamızdayız evimizin. Yerlerde laminat parke çalışması var. Ee, tavanda led aydınlatmalarımız, dediğim gibi avizemiz gelecek. Merkezi klima sistemi çıkışlar burada dışarıya verilmiş. Yatak başlığı için iki tane priz konulmuş buraya. Tam karşıya da televizyonu koyabileceğiniz uydu çıkışları dışarıya verilmiş. Burada köşede bir tane balkonumuz var.
Diğer odadan da bu balkona çıkış yapabilirsiniz. İsterseniz diğer odada balkona bakarız. Hemen ikinci odamıza doğru geçelim. Burada ikinci odamızdayız. Yine yerlerde laminat parke çalışmamız bulunuyor. Tavanda led aydınlatmalarımız bulunuyor. Evet, burada da e, müteahhit firmamızın hediyesi bir dolap yapılmış lake malzemeden. Yani buraya dolap almanıza gerek yok, ihtiyaç yok. Bir tane burada boydan penceremiz var. Diğer odada da bahsettiğim gibi burada da bir tane balkonumuz bulunuyor. İki odadan da buraya çıkış yapabilirsiniz. Bu ikinci odamızda. Şimdi yavaş yavaş üçüncü odamıza doğru geçelim. Hemen burada üçüncü yatak odamızdayız. Yine yerlerde laminat parke çalışmamız, tavanda led aydınlatmalarımız. Burada da bir tane boydan pencere bırakmışlar. Fransız balkon yapılmış buraya. Yatak başlık yeri buraya düşünülmüş. Yatak başlığı için prizlerimiz konulmuş. Burada da evimizin genel kullanım banyo lavabosu var. Ee, güzel birinci sınıf işçilikle ve kaliteyle yapılmış, birinci sınıf malzemeyle yapılmış güzel bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Havalandırma penceremiz var burada. Buraya güzel bir duşakabin bırakılmış siyah renkte. Vitra marka gömme rezervuarımız var. Burada Hilton lavabomuz, yine çamaşır makinesi yeri aşağıda bırakmışlardı. Buraya da bırakmışlar. Üstüne de şöyle lake malzemeden antrasit renklerde havluluk alanı bırakılmış. Yerlerde ve duvarlarda da seramik çalışması devam ediyor. Hemen üst katımıza doğru çıkalım. Dediğim gibi triplex üç katlı bir villa geziyoruz. dört oda bir salon, ebeveyn banyolu, geniş bir villa, iki yüz elli metrekare arsa içerisinde köşe başı konumda. Evet, burada evimizin dördüncü yatak odası, ebeveyn banyolu ve bir tane de çok geniş bir terasımız var. Bu odamız da gerçekten gayet geniş. E, yerlerde laminat parke çalışmamız, tavanda bir tane spot e, ve avize şeklinde bir aydınlatmamız var. Hemen burada da ebeveyn banyomuz bulunuyor. Ebeveyn banyosu için yeterli bir büyüklükte havalandırma penceresi bırakmışlar. Duşakabinimiz var burada. Gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz alt kattaki banyoyla aynı malzemeden yapılmış. Burada da güzel bir geniş terasımız bulunuyor. Buradan deniz manzaramız var ama videoda gözükmeyecektir diye düşünüyorum. Hafif sis de var o tarafa doğru. Güneş de oradan vuruyor. Gözükmeyecektir diye düşünüyorum. Köşe başı bir konumdayız. Bu önümüzün kapanma ihtimali yok. Tam yola denk geliyoruz zaten. Ha, burası arsa, ileride yapılabilir ama şu aradan bu önümüzdeki manzara kapanmayacak.
Burada gerçekten çok geniş bir terasımız var. Dilerseniz üstünü kapatıp cam balkonla da çevirebilirsiniz. Evet, bugün gerçekten güzel bir villa gezdiğimizi düşünüyorum. Didim'de her bölgede, her bütçeye uygun sizler için villalar tanıtmaya çalışıyoruz. Bu villayı canlı görmek isterseniz e, sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.